Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi söylüyorum ben yani, sonradan da söylerim onu. Şimdi başlayalım o zaman. Arkadaşlar ne yaptın? Heh. Abi bu tabii ki. Ya. Bayağı da var. Önce Çok mu? Gelmiyor. Tamam, yaparsın kanka. Bu değil. Neyse arkadaşlar, yapalım. İşimizi biz. Açıldı. Ya reklam mı? Arkadaşlar reklam için sizden çok özür dilerim.
Maça hoş geldiniz. Her iki takım için de çok önemli bir galibiyet maçı.
Ha, başladım. Bu arada arkadaşlar reklamda görünen oyundan da var, yükleyin, çok eğlenceli bu.
Bugün konuk takımın ilk on biri bu.
Yani eğer G T A'nız yoksa oynayabilirsiniz, eğlenceli.
İlk düdük geldi ve maç başladı.
Başlayalım mı? Pas.
Seçeneklerine bakıyor. Oldukça rahat bir müdahale.
Bir şaka yapayım dedim, yanlış kaleye attım.
Çaldı topu.
Arkadaşlar yanlışlıkla yanlış kaleye attım.
Pas verecek alan arıyor.
Şimdi hemen şurada. Ha? Gel. Az önce bunu yaşamıştım.
Hızla serbest bırakıldı. Tam zamanında bir müdahale.
Kapı çaldılar.
Güzel bilek hareketleri.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi olacağım var.
İyi bir ara pası.
Evet, iyi bir ara pası gerçekten.
Öne doğru vuruyor. Oyunu çok güzel okuyor.
Evet.
Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı.
Vuramadım. Arkadaşlar vuramadım.
Derine doğru gönderiyor.
Gerçekten.
İyi bir savunma tehlikeyi sona erdirdi.
Ee, arkadaşlar şimdi şuradan.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
Belki sağ dışı. Arkadaşlar sağ dışı nasıl benim benim için önemli değil.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Hemen şuradan şöyle.
Seçeneklerine bakıyor.
Evet.
Tamam.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Hı? Tamam. Hayır, o golü yemeyeceğim ben.
Bu ilerlemenin tam zamanı olabilir.
Yemedim mi?
Kaleciden harika bir öngörü. Direğe çarpıyor.
Ya yine kaptırdık ya.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Ben bir daha Türk'ü almam ya. Çok kötü.
Az önce altın bir fırsat kaçtı.
Ben diyeceğim diye al. Aa, çok kötü. Şimdi arkadaşlar Özkan'la şöyle.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor.
Heh.
Ne güzel bir pas bu. Onları tam olarak anlayamadılar.
Ve güzel bir pas.
Güzel bilek hareketleri.
Arkadaşlar mükemmel şu an. Çok güzel. Evet. Mükemmel bir bilek hareketi yaptım diyecektim olmadı.
Pas verecek alan arıyor.
Ya sen pas verene kadar biz topu alırız.
Ara pası gönderiyor.
Alamadık. Ben bir şut vursak girmez.
Yarım yamalak bir müdahale.
Kaleci çıkarmadı.
Ara pasını iletiyor.
Bana karşı.
Defansın arkasına geçebilir.
Topu ver.
Ara pas.
Ha?
Muhteşem bir kurtarıştı. İlk yarı eğlenceli geçti. Oldukça agresif bir oyun sergiledi.
Ne ara bitti ya? Arkadaşlar ilk yarı bitti. Şimdi hemen geç. Arkadaşlar yine reklama girdim. Özür diliyorum arkadaşlar reklamlar için sizden gerçekten çok özür dilerim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Poyraz Medya'ya da abone olun bu arada. O da inşallah reklam kaçıksa da abone olun diye biliyorum.